Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse sosyal medyanın kontrollü kullanımının çocuklar için faydalı olabileceği sonucuna ulaşılır. Hemen metnimizi okuyalım. Sosyal medya kullanımının çocuklar üzerindeki etkileri giderek daha fazla araştırmaya konu olmakta. Özellikle 6-12 yaş aralığında ekran başında geçirilen sürenin artması dil gelişimi, dikkat süresi ve sosyal beceriler üzerinde olumsuz sonuçlar doğurabilmektedir. Ancak hangisiyle bitirirsek sosyal medyanın kontrollü kullanımının çocuklar için faydalı olabileceği sonucuna ulaşacağız. A'ya bakalım. Ebeveynlerin çocuklarının internette geçirdiği süreyi sınırlandırmadığı gözlemlenmiştir. Böyle bir sonuç, yani çocuklar için faydalı olabileceği sonucu çıkmaz. B. Yaratıcı içerik üretimine teşvik eden eğitici uygulamaların bilişsel gelişimi desteklediği kanıtlanmıştır. Bu olabilir. Hemen soru işaretimizi koyduk. C. Çocukların %70'inin 10 yaşından önce ilk sosyal medya hesabını açtığı anketlerle belirlenmiştir. Fayda çıkmaz. D. Şiddet içerikli videoların çocuk psikolojisi üzerinde travmatik etkiler yarattığı uzmanlarca ifade edilmektedir. Olumlu sonuç çıkmaz. E. Sosyal medya platformlarının yaş sınırı politikalarının yetersiz kaldığı ortaya çıkmıştır. Yine nedir? Olumlu bir sonuç çıkmaz. Sonucumuz B seçeneği olmalı. Diğer sorumuzla devam edelim. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Yazınsal metinlerin yazarlarca okunmasıyla okurlarca okunması arasında belirgin bir ayrım çıkıyor ortaya. Edebiyat dünyasından olan kişilerce ilkelere, biçimlere, kalıplara uygun olarak okunması yazınsal metnin anlaşılmasından çok konumlandırılmasını sağlıyor. Bir metin okurlar tarafından okunduğunda ise onun nasıl bir metin olduğu daha iyi ortaya çıkabilir. Eğer yazar yapıtıyla okur arasına girmezse okur metni daha objektif yorumlayabilir. Dolayısıyla yazarın yazdığı metni açıklamasına gerek kalmıyor. Okurların da bunu yazardan beklemeleri gerekmiyor. Evet, bir edebi eserin yazarlar tarafından ve okurlar tarafından okunmasının iki farklı sonucundan bahsetmekte. Biz aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız ona bakalım. Hemen A seçeneğine bakalım. Bir yazının okur tarafından tarafsız bir biçimde değerlendirilebilmesi için yazarın okuru yönlendirmemesi gerekir. Metinden bu çıkar arkadaşlar. B. Bir metnin farklı bakış açılarıyla okunmasında farklı sonuçlar ortaya çıkar. Bu sonuçta bu metinden çıkar. C seçeneğine bakalım. Bir metni belirli ilkelere göre okumak ancak o metnin önceden belirlenmiş niteliklere uygun olup olmadığını ortaya çıkarabilir. Yine metinden çıkarabileceğimiz bir sonuç. D. Okurların yaptığı yorumlar bir metnin içeriğinin değerlendirilmesine yöneliktir. Evet, yukarıda bu anlatılıyor. E. Yazılan bir metnin önce yazarı tarafından yorumlanması yapıt üzerinde ortak bir görüş oluşmasını sağlar. Hayır, bunu eleştiriyor zaten bu metin. Yani sorumuzun cevabı Edirne seçeneği olmalı. Hemen diğer sorumuza devam edelim.
Bu parçaya dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dünyada bilimin, teknolojinin ve sanatın toprak sayesinde geliştiğini, mimarinin toprağa bağlı olduğunu, ilk aletlerini taştan yapan insanoğlunun gelişme gösterdiği uzun zaman dilimlerini toprağa bakarak isimlendirmesinden anlayabiliriz. Taş devri, cilalı taş devri, tunç devri, demir çağı. Eğer çağların adları bu sıralamayla devam etseydi bugün belki de pırlanta devri veya bor çağını yaşıyor olabilirdi. Toprak olmasaydı bugün ne antik dünyanın yedi harikası, ne tarihi sanat eserlerine bakan insanların hayranlıkları, ne modern sanatçıların kendilerini ifade edebilmeleri mümkün olurdu. Toprak olmasaydı insanlar her çağda rol kavgası yapar mıydı sanıyorsun? Toprak olmasaydı tarih bilimi kimin umurunda olurdu ki? Hem bunca uzun zamandır savaşıp duran atalarımızın birbirlerine atacak taşı da sığınacak kalelerin duvarlarına koyacak mermeri de mancınıklarla fırlatacakları kayaları da bulamayacakları bir hakikattir. Hangisi söylenebilir? Tarihten bahsediyor, toprağın öneminden bahsediyor. Hemen bakalım. A. Tarih boyunca toprağın insanlığa hayati sayılacak katkıları olduğu yadsınamaz, inkar edilemez. Bu sonuca varabilir miyiz? Kesinlikle varabiliriz arkadaşlar. O yüzden buraya bir soru işareti getiriyorum. B'ye bakalım. Doğadaki tahrifat devam ettikçe toprak kendinden beklenen cömertliği göstermeyecektir. Metinde bu sonuca varamayız. C. Savaşların başlıca sebebi insanlar arasındaki toprak paylaşımıdır. Savaşların başlıca sebebi bu metinden bu sonuç çıkmaz. D. Günümüzde toprak eskisi kadar değerli görülmemektedir. Bu sonuca da varamayız sevgili arkadaşlar. E. Tarihi yapıların günümüze ulaşan örnekleri sadece topraktan yapılanlardır. Böyle bir ifade de yok metinde. Sorumuzun cevabı Adana seçeneği olmalı. Diğer sorumuza devam edelim. Yukarıdaki cümleler bir paragraf oluşturacak biçimde sıralandığında baştan üçüncü cümle hangisi olur? Evet sevgili arkadaşlar, hemen cümlelerimizi sıralayalım. Sıralama sorularında, yani paragraf oluşturma sorularında muhakkak ama muhakkak 3 şeye dikkat edeceğiz. 1. Kronolojik sıra. Yani olayların mantıksal oluş sırası çok önemli. 2. Tümevarım. 3. Tümden gelim. Bu niteliklere dikkat edersek ve bu cümleleri bu terimler ve bu özelliklere göre sıralamaya çalışırsak doğru sonuca daha kısa sürede ulaşabiliriz. Bu numaralı cümlelerde ilk cümle hangisi olabilir? Bir maşrapa var sevgili arkadaşlar. Bu maşrapa ilk önce ortaya çıkması lazım. Nasıl ortaya çıkıyor? Kadın heybenin içinden bir maşrapa bulup çıkarıyor. Yani 5 numaralı cümleyle başlatacağız. Daha sonra kadın bu maşrapayı çeşmeden doldurarak yaşlı adama uzatıyor. Yani 1 numaralı cümle gelecek. Daha sonra yaşlı adamı uzattı. Adam ne yapacak? Maşrapayı tutacak, alacak. Adam maşrapayı titreyen elleriyle kavrayıp başına dikti. Yani 3 numaralı cümle. Daha sonra Ne yapacak? Başına dikiyor maşrapayı, su dolu maşrapayı. Suyu son damlasına kadar içecek. Yani 4. İçtikten sonra suyu içti artık. Ne yapacak arkadaşlar? Maşrapayı geri verirken kadına dualar etti. Yani 2 numaralı cümle. Sıralama 5, 1, 3, 4, 2 şeklinde olacak. Bana baştan üçüncüyü soruyor. Yani 3 numaralı cümle sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olmalı. Evet, diğer sorumuzla devam edelim. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Resim sanatının dünyaca ünlü isimlerini Türkiye'deki sanatseverlerle buluşturan İstanbul'daki müze bu kez çok daha önemli eserlere ev sahipliği yapıyor. Kısa süre önce açılan ve Monet'in Bahçesi adını taşıyan sergide izlenimcilik akımının kurucusu Monet'in eserleri yer alıyor. Belki de ressam olmayı çiçeklere borçluyum diyen Monet, kendi elleriyle oluşturduğu ve resimlerinin ilham kaynağı olan Giverny bahçesiyle aile yaşamına odaklanıyor. Bu bahçede gün ışığının her anını, çiçeklerin üzerindeki yansımalarını yoklamak için tekerlekli bir arabayla 6-7 tablo birden taşımış sanatçı. Gün ışığının eğilimine göre yaptığı tabloyu da değiştirmiş. Şimdi sanatçının bahçesindeki çiçekler Monet'in Bahçesi adlı sergiye İstanbul Boğazı'nda izleyicilere gülümsüyor. Evet, ben bakalım alıntıya başvurulmuştur. Sevgili arkadaşlar, burada Monet'in bir sözü var. Belki de ressam olmayı çiçeklere borçluyum. Yani alıntı var. Amaç sonuç bildiren cümle sevgili arkadaşlar. Yoklamak için diyor değil mi? Çiçeklerin üzerindeki yansımalarını yoklamak için tekerlekli bir arabayla 6-7 tablo birden taşımış sanatçı cümlesi amaç sonuç anlamı taşımakta. Karşılaştırma arkadaşlar. Karşılaştırma baktığımız zaman miktar zarfımız burada mevcut. Miktar zarfı varsa ne diyecektik? Karşılaştırma var diyecektik. İkileme metinde yer almamakta. Kişileştirme İstanbul Boğazı'nda izleyicilere gülümsüyor. Ney? O eser, yani sanatçının bahçesindeki çiçekler Monet'in Bahçesi adlı sergiye İstanbul Boğazı'nda izleyicilere gülümsüyor ifadesi teşhis, yani kişileştirmeyi karşılar. Sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olmalı. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Hemen bakalım. İnsan aşık olduğunda beyinde bir takım ilginç değişimler ortaya çıkar. Aşık olunan kişiyle bir araya gelme isteği o kadar kuvvetli hale gelir ki bu duygu üst beyin kontrol işlevlerinde ciddi bir azalmaya neden olur. Beyin görüntüleme çalışmalarında aşık oldukları kişiyi düşünmeleri istenen katılımcıların beyinlerinin ön bölgelerinde bir durağanlık olduğu görülmüştür. Söz konusu bu bölgelerin akıl yürütme, eleştirel düşünme, hata algılama ve strateji değiştirme gibi süreçleri yürüttüğü bilinmektedir. Dolayısıyla aşık bir insanın sevgilisindeki kusurları neden göremediğini ve onu zihninde neden ideal bir konuma yerleştirdiğini anlamış oluyoruz. Bunu anladıktan sonra da aşığın davranışlarını anlamak daha kolay oluyor. ÖSYM farklı bir konuya kaç numaralı cümle itibariyle geçmiş bu şekilde bu soru kalıplarını hazırlayabildiği gibi aynı konunun farklı bir özelliğine geçişe de yine ikinci bir paragraf ayrılmak gerekir.
Bu yüzden buna dikkat edelim. Baktığımız zaman ilk iki cümlede aşık olan insanın beyninde gerçekleşen bir takım değişimlerden bahsediyor. Ancak 3 numaralı cümlede bir çalışma, beyin görüntüleme çalışmasından bahsetmeye başlamış. Aynı konunun farklı bir özelliğine geçiş mevcut. Yani 3 numaralı cümle itibariyle ikinci bir paragrafa ayrılmalı. Sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olmalı. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen metnimize bakalım. Çin'den Güney Kore'ye, İtalya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne birçok ülkede görülen Covid-19 salgını teknoloji ürünleri üretimi ve tedariğini de etkiledi. Güney Koreli teknoloji firması LG ülkedeki iki fabrikasını geçici olarak kapatma kararı aldı. Şirket, Cumi kentinde bulunan ve kamera üretebilen fabrikasında bir çalışanın da virüsün tespit edilmesi üzerine dezenfekte işlemlerinin yapılabilmesi için çalışmalarını durdurdu. Samsung da Cumi'deki fabrikasında çalışan işçide virüsün tespit edilmesi üzerine fabrikanın faaliyetlerine geçici olarak ara verme kararı aldı. Şirketten yapılan açıklamada çalışanların sağlığının önceliğine vurgu yapılarak virüsün yayılmasına ilişkin önlemlerin hızla alınabilmesi için üretime ara verildiği duyurulmuştu. Çok uluslu bir diğer mobil cihaz ve yazılım firması Apple'ın cihazlarını üreten Tayvanlı Foxconn'un da ana üretim merkezlerinden birinde Covid-19 vakası görülmesi üzerine Şubat ayının başında merkez geçici süreyle kapatıldı. Evet, geçmişte bir hayli canımızı sıkan bir salgın, Covid-19 salgınının teknolojik faaliyetlere olan etkisinden bahsetmiş dünyanın çeşitli bölgelerinde. Bakalım hangisi söylenebilir? Hemen seçeneklere bakalım. A. Bir alandaki sorun başka bir alanı da olumsuz etkileyebilir. Evet, burada Covid-19 salgını teknolojiyi etkiliyor. Bu söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Soru işaretimi koyuyorum. B. Teknolojik ürünler diğer ürünlere göre hastalık taşımada daha risklidir. Böyle bir sonuca ulaşabileceğimiz bir metin değil. Olamaz diyorum. C. Ekonomik faaliyetlerin devamı için ulaşım ağının güçlü olması gerekir. Anlatılmak istenen bu değil. D. Dünyanın teknoloji devleri rekabet konusunda etik davranmayabilir. Bu da anlatılanla hiçbir ilgisi yok. E. Sağlık konusunda dünyada istenilen noktaya gelinememiştir. Yine böyle bir sonuç metinden çıkaramayacağımız için sorumuzun cevabı Adana olmalı. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Fatih Balkış, Baht Dönüşü adlı romanında kişisel müzik çalışmalarına ara veren bir piyanistin hayatının müzik üzerinden sorgulanmasını işliyor. Önemli olan müzisyenin müzik aletini asla yarı yolda bırakmaması ve ona ihanet etmemesi. Eline aldığı her müzik aleti evrenin en uzak noktalarından buralara gelen bir canlıymış hissi uyandırmalıdır onda. Sanatçının piyanosunun suskunluğu bitirilmemiş eserlerinin Yalnızlığı hepimizin matemi sayılmaz mı? Profesyonel anlamda müzikle uğraşma yaşı ülkemizde eskiye göre oldukça düşüktür. Evet sevgili arkadaşlar, metinde Fatih Balkış'ın Baht Dönüşü adlı romanının içeriğinden bahsetmiş. İşte müzik hayatına ara veren bir piyanistin hayatı müzik üzerinden sorgulaması anlatılıyormuş. Baktığımız zaman ilk 4 cümle Fatih Balkış'ın Baht Dönüşü adlı romanındaki karakterin hayatıyla ilgili bilgiler veriyor. Ancak 5 numaralı cümlede profesyonel anlamda ülkemizde, yani Türkiye'de eskiye göre müzikle uğraşanların ortalama yaşının düşüklüğünden bahsediyor. Yani farklı bir konudan. Bu yüzden sorumuzun cevabı Edirne seçeneği olmalı.